Merhabalar. Öncelikle size bu şeyi, bugünkü konumuzu söyleyerek başlayacağım. Utanç duyduğumuz, kimseye söyleyemediğimiz şeyler. Siz de bana bu itiraflarda bulunuyorsunuz. Neden bu itiraflarda bulunuyorsunuz? Hemen bu videoyu çekmemin sebebini söyleyeceğim. Ben biliyorsunuz ki Almanya'ya taşındım. Utanç duyduğum bir anıyı anlatacağım şimdi ona göre. Şimdi öncelikle sıkıntımız şu. Herkes aşırı derecede samimi falan böyle. Yurtta kaldığım için de böyle herkes birbirine giderken görüşürüz, ciao, tschüss falan böyle bir şeyler söylüyorlar, tamam mı? Hiçbir sıkıntı yok. Ben de şeydeyim, asansördeyim. Arkamda da İspanyollar var, böyle kendi aralarında konuşuyorlar. Hiçbir sıkıntımız yok. <laughs> Ondan sonra da ben dördüncü katta indim. Dördüncü katta arkamdan bir tane daha çocuk inmiş ama ben farkında değilim. Ciao dedi kız. Ben de arkamdan ciao demez miyim? Bir de ondan sonra gördüm arkamdan birisi daha inmiş. Böyle beynimden kaynar su indi. Neyse ki yanımda başka bir arkadaşım daha vardı. Ondan sonra o geldi. Dedim ki öbür tarafa gidiyormuş gibi yap, sanki sana görüşürüz demiş gibi dedim. O kadar rezil oldum ki. Yok böyle bir şey. Baktılar bir de böyle. Çok kötüydü. Ondan dolayı bugün belki benden daha rezilleriniz vardır, daha rezil olaylarınız vardır diye bugün sizinkileri dinliyoruz. Evet, bu kadar. Kamerayı böyle koyarsam çok da hoş o durmuyor. Şuraya koyacağım. Okey. Güzeliz. Tamam, okey. Bugün başlıyoruz. Şimdi bilgisayarımı aldım. Şimdi ilk öncelikle başlıyoruz. Getirdim. Ben yazlıktayken denizde eve geliyorum ve tabii ki komşuların önünden geçmem lazım ve bir çocuk vardı. Ondan çok hoşlandım falan. Şansım o gün çocuğun doğum günüymüş ve bir sürü yakışıklı arkadaşı falan vardı ama ben nasıl aşığım çocuğa. Her neyse, yan evde de gıcık bir kız grubu var. Benden bir iki yaş büyükler. Bana kafayı takmışlar. İkide bir dalga geçiyorlar. Onlar da çocuğun doğum gününde. Tam ben onların evinin önünden geçerken pasta üflüyorlardı ve tabii ki videoya çekiyordu annesi. Çocuğun o sırada 6-7 tane köpek normal. Köpek normalde hep sakin olan köpekler o gün bana doğru koşup bikinimi yırttılar. Abla çok çok kötü. Daha 12 yaşındayım, rezil olmuşum. Herkes bana bakıyor, gülüyor. Sonra çocuğun babası geldi, kovdu köpekleri. Ama artık çok geçti, benim bacak kan içinde ağlıyorum. O sırada rezil olduğumu düşünmeden ölüyorum falan. <laughs> Sonra komşu evine aldık beni. <laughs> Babamı aradı, herkes bana bakıyor. Evde ben ağlıyorum, fısıldaşıyor, gülüyorlar falan. Ama olsun, pasta yedi. <laughs> Buna puanlandıracağız bu arada. Hepsine puanlandıracağım. Ben buna 6 veriyorum. Rezillik açısından. Çünkü pasta yemişsin sonuçta. Hem de aşık olduğun adamın annesinin aldığı pastayı yemişsin. Ben buradan o yüzden 4 puanı kırıyorum. Çok da rezil olmamışsın. İlla bir kazancın var yani burada. Bundan dolayı geçiyoruz bunu. İlkokulda tuvaletimi yaparken kapıda delik varmış ve beni oradan izledi.
Çok kötü, çok büyük travma bu arada. Benim de tuvaletler konusunda çok büyük bir travmam var. Ben şimdi tuvalet özel bir bölmedir değil mi? Kimsenin kapıyı açmaması gerekir. Değil mi? Ben böyle bir şey biliyorum yani. Hani ama galiba herkeste bu aynı kural yok. Bazı terbiyesizler, sapıklar 50 kuruşla kapıyı açıyorlar. Çok ciddiyim ve ben derste tuvalete gidiyordum sadece bundan dolayı kapıyı açmasınlar diye. Abi çok korkunç bir olay ve bundan gerçekten "Aa" diye böyle bir zevk alıyorlardı. Hani niye? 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 Neyse buna abi bence bu senin rezilliğin değil onların rezilliği diyerek ben sana bir puan veriyorum. Bu rezil olmaman gereken bir şey. Girip çıkıp onların şey yapman gerekiyor. Neyse geçelim. Çarşıda babamın eli yerine başka bir adamın elini tuttum. Ay, benim de böyle bir anım var. Benim gözlerim altı numara bu arada. İlkokuldaydım galiba. Aynen ilkokul 3. sınıf falan veya 4. sınıf. Ben dondurmayı çok seviyorum öyle böyle. Özellikle yazın var ya günde ben 5 tane 6 tane dondurma yiyen bir insandım. Hani bak öğle yemeği yok. Sabah kahvaltı yok. Direkt full dondurma yemeye çalışıyordum ve annemler benim önümden almak zorunda kalıyorlardı. Ondan sonra havuzdayım. E zaten gözlerim böyle görmüyor. Miyopum ben. Bir tane adam geçiyor. Gözlüklü bütün kel adamları da babam sanıyordum ben. E çünkü gözlüğüm yok yani o zamanlarda. Şey diyeyim. Görmüyorum. Sonra gittim adama böyle baba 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 diye bağırıyorum böyle. Ondan sonra gittim dedim ki bana dondurma alır mısın? Ondan sonra adam geldi şey yaptı. Ben senin baban değilim ama dondurma alırım dedi. Kendimi bir kötü hissettim. Öyle böyle kötü hissetmedim. Abi şimdi aklıma geldi bak karnım ağrı girdi. Annem de arkadan bağırıyor o baban değil salak diye. <laughs> Çok kötüydü. Neyse geçelim. Ben bu kendi olayıma da bu arada kaç puan veriyorum? Kendime 10'da 10 veriyorum. Çarşıda babamın eli yerine başka bir adamın elini tuttuğuma da abi ben buna da 10 puan veriyorum. Çok korkunç. Çok korkunç. Kil maskesi alırken adam içine yağ da koyabilirsin demişti. Ben de sıvı yağ olur mu dedim. <laughs> Bu çok ayrı bir kafa. Çok ayrı bir kafa. Neyse. Daha kötüsü de olabilirdi diyelim. Öncelikle adım görünmezse sevinirim. Şimdi ben arkadaşım bir kafede oturuyordum. Ve flört ettiğim kişi bana ben dışarıdayım müsaitsen buluşalım dedi. Ben de kabul ettim arkadaşıma buluşma. Yerine kadar eşlik eder misin dedim. O da olur dedi. Neyse gittik arkadaşımla flörtümü tanıştırdım. Kız o kadar benimle geldi. Ayıp olmasın davet ettiğim, flört ettiğim kişiye sararak tabii ki. Oturduk yedik içtik kalktık karşı yola geçeceğiz. Ben yola arkam biraz dönük flörtümle konuşuyorum. Arkadaşım hızlı yürüyelim diye beni üstümdeki kıyafetten çekmeye çalıştı sanırım ama kıyafet arkadan iple bağlanan göğüs dekolteli bir kıyafette arkadaşım çekip ip kaydı.
Fakat yeni flört etmeye başlayıp bir iki kez görüştüğüm birinin yanında açılması fazla utanç vericiydi. Ay düşünüyorum. Benim en büyük korkum insan içinde bir kıyafetimin açılması. Hani şortumun düşmesi. Üst kısım çok fazla sıkıntı değil benim için de. Ama mesela atıyorum şort. Abi bir aralar rüyamda full böyle şey görüyordum. Nedir o? Ay çok korkunç. Okula tamamen altım çırılçıplak gidiyorum ve altımı arıyorum okulda. Niye böyle bir bilinçaltım var bilmiyorum. Çok korkunçtu. Geçiyorum abi ben. Tabii ki ismin görünmez bu arada, merak etme. Ben onların hepsini kırpacağım. Ben buna kaç puan versem? Ben buna 10 veriyorum. Çok bak tüylerim tiken tiken oldu, görüyor musun? Gerçekten. Bu arada arada sırada gözüm kayıyor olabilir. Çünkü görüntü burada. Maalesef ki telefondan çekiyorum. Kamera almaya çok üşendim. Ama kamera da burada. Ondan dolayı. Eskiden okul yarışmasında şarkı söylüyordum. Herkes gülmeye başlamıştı. Ben de ağlamaya başladım. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Abi sahne korkum da var benim. Var ya bütün hepsini ki bu videonun bana iyi geleceğini düşündüm. Bu video bana iyi gelmiyor. Bu video tamamen benim bütün travmalarımı tekrardan ön plana çıkarıyor. <laughs> Uf, gerçekten. Abi düşündüm bir kendim şarkı söyleyip ondan sonra hü diye arkamdan gittim böyle. Çok kötü. Abi ben buna da 10 veririm ki. Bak tüylerim tiken tiken oldu yine. Çok kötü. Ay. Bir şey söyleyeyim mi? Hepimiz ne kadar rezillikler yaşamışız. Din dersinde hoca erkeklere namaz kıldırıyordu. Fotoğraflarını çekecektim. Flaşa çıkmış. <laughs> Yani niye? Bakın kıpkırmızı olmaya başladım yavaştan, görüyorsunuz. <laughs> Niye? Niye? Çok kötü. Ben böyle bir olay yaşadım ama benim karşımda yapan birisi oldu. Beni TikTok'tan tanıyan bir tane küçük bir tane kız var. Kaç yaşlarında? 15 falan yaşlarında. Bunlar birbirlerine arkadaşlar çekiştirirler, tamam mı? Ben de orada kahve almaya çalışıyorum. Ondan sonra da geldi şey yaptı böyle. Kamerayı tuttu böyle. Sanki selfie çekiliyorlarmış gibi. Şak diye kamera bana patlamaz mı? Bir kere patladı diye üst üste 1, 2, 3, 4 tane falan diye flash patlamaya başladı. Sonra üst üste birkaç tane daha çekti. Madem rezil olduk tam rezil olalım diye. <laughs> Çok korkunçtu. Ama benim de o kadar gerginliğim tuttu ki çünkü insanlar geliyor böyle bundan kim çekiyor diye geliyorlar böyle benim o tarafa bakıyor, ben böyle Hani anlayabiliyor musunuz yaşadığım sıkıntıyı? Ne olur böyle şeyler yapmayın. Yapan kişi de kendini biliyor. Adını bilmiyorum senin. Hoş değildi. <laughs> Arkadaşımın yanında gülerken osurdum. Arkadaşlar osurmayı bence normalleştirmemiz gerekiyor. Ben çünkü çok zorlanıyorum. Samimi bir kanal. Bence bunu hepimiz söyleyebiliriz. Abi ben bunu direkt söyleyeceğim. İçimde olup kanser edeceğime dışıma çıksın konser olsun yani gerçekten. Yani pis diyen olabilir belki ama ya gerçekten bazen çok zor oluyor. Buna kaç puan veririm? Buna puan vermem ama samimi olmadığın bir arkadaşınsa çok zor abi. Hani böyle suç atacak yer arıyorsun. Böyle ilk önce bir bakıyorsun böyle etrafa. Ama suç atacak hiçbir şey yok. O zaman çok zor. Ben buna 10 veririm yine. Ben herkese çok bonkör davranıyorum. Ben birazcık daha böyle beni kıpkırmızı yapacak şeyle şey yapmam gerekiyor bence. Ana sınıfındayken altıma yapmıştım. Sonra öğretmene söylemişlerdi. Ben de çok ağladım. <laughs> Böyle bir anım var. Ben ne kadar pis bir çocuğumuşum. Ben her boku da yemişim. Gerçekten mükemmel. Anaokulundayım. Altıma işemişim. Anaokulundayım sonuçta. Bundan da yargılamayın beni. Şimdi kimse de anaokulundayken ben altıma işemedim de demesin vallahi. Gerçekten tuvalet çok uzak mı geliyordu artık bilmiyorum. O hangi kafayla şey yapıyordum da. Bayağı bir oturduğum yerde salıyordum direkt böyle. Sonra her neyse gelip şey olmuştu. Ben burada bütün rezilliklerimi anlatıyorum burada. O kadar rahatım ki hani dünyaya çok yepyeni bir insan olarak neyse. Şimdi <laughs> sonra da işte benim yanımda da yedek kıyafet koymamış annem. Nereden bilsin bu çocuk her gün işeceğini, her gün de işiyormuşum galiba, bilmiyorum. <laughs> İşte ondan sonra da bir sınıf arkadaşımın kıyafetini vermiş bana hoca. Ben de Allah Allah benim böyle bir eşofmanım yok diye düşünüyorum o sıralar. Hatırlıyorum ya, böyle hayal meyal hatırlıyorum. Alt kata iniyorduk. Şeye iniyorduk galiba. Yemekhane kısmına iniyorduk anaokulunun. İnerken bir tane çocuk dedi ki bu benim eşofmanım. Ben bir rezil oldum. Hoca da böyle arkamda böyle yapıyor. Nem nem. Bahane bile uydurmadı kadın. Bahane bile uydurmadı. Sessiz sessiz yürümeye devam ettik. Ben çocuğu duymamış gibi yapıyorum. Bak o zamanlardan bile böyle duymamazdan gelmeye başlamışım insan. <laughs> Ne? 6 veriyorum, ana sınıfı çünkü öyle çok da hatırlanacak bir şey değil. Aldi'de kasada kadının bir sinir bozucuydu. Kadına baktım, Türkçe çok yüzsüzsün dedim. Kadın Türkçe.
Aldi bu arada Almanya'da olan bir marka. Diğer şeylerde var mı bilmiyorum ama. Abi Aldi'de bu arada Türk çalışan olması çok muhtemel. DM ve Aldi'de o kadar çok Türk çalışan var ki. Ben konuşurken dikkatli konuşmak zorunda kalıyorum. Ve ben ağzımın şeyi yok, filtresi yok. Ben böyle ağzıma geleni söylüyorum. Bak mesela sokaktan biri geçiyor. Böyle şey yapıyorum durduk yere. Ay bunun bile alıcısı var. Düşünsenize benden bunu. Bir de Türk çıktığını. Çok kötü. Abi ben buna 10 veririm bu arada. Bu 10 puan gerçekten şu an en baştasın. Annemin arkadaşının evindeyken tuvalete yetişeyim derken klozet kapağını açmadan işemişim. Her şey çiş olmuştu. Ben de o çişi temizlemek için tuvalet kağıdına sabun döküp silip <laughs> Hayatım. Bunu kimse fark etmediyse sadece bundan sana haberdarsa hiçbir sıkıntı yok. Düşünsene ev sahibi geliyor neden benim klozeti falan diye hani böyle ya da yakalanıyorsun birine. Ay çok kötü. Bir keresinde bölüm dersi hocamıza öyle işte kanka demiştim. Abi benim şey var, öğretmenime anne demiştim bir kere. Kadının çok hoşuna gitmişti ama. Bilmiyorum valla ben ama utancımdan yerin dibine girdim. 5. sınıftayım bu arada bunu yaparken. Böyle şeyim hani sanki hayatımın sonu bak böyle sırada yerin dibine gir böyleyim böyle kendimden geçiyorum. Böyle kadın böyle güldü. Ya annen olur mu senin dedi. Ben böyle Cansu Kayalar'dan mutluyum ben. Birinci sınıftayken arkadaşımla tuvalete beraber girmiştik. İlk o yaptı ama uzun sürdü. Yanında altıma işemişti. Yanında altıma işemiştim demeye çalıştın galiba. Abi kimsenin yanında altıma işemedim. Ondan da bu hissi şey yapamadım. Ama birinci sınıfsın ya. Hani anaokuluna yakın 7 yaşındasın. Ne olacak ama. Küçükken misafirliğe gittiğimizde herkesin önünde osurmuştum. Ay benim şey anım var. Abi gülüyordum tamam mı? Gülerken bir insan hani bak yanlışlıkla bir kere ufak bir gaz çıkarmış. Sonra herkes gülmeye başladı. Hiçbir sıkıntı yok. Sonra ben de kahkaha atmaya başladım. Sinirlerim bozuldu çünkü rezil olduğum fark ettim. Sonra car diye böyle devam <laughs> kanka. Şuna bak. Çok kötü oldum. Neyse. Çok küçükken uykulu tuvalete gittim. Klozet değil kirli sepetine. Benim de böyle anım var. Benim de her şeyde var gerçekten ya. Annemlerle oteldeyiz tamam mı? Her şey iyi, hoş, güzel. Küçük çocuğum annemlerle aynı odada kalıyorum normal olarak. Ondan sonra kalkmışım böyle. Ben bu arada eskiden uyur gezerdim. Asla unutmuyorum. Annem beni artık böyle var ya çöpe atacaktı. <laughs> Çok ciddiyim. Ondan sonra da geldi bu. Diyorum şimdi uyandım tamam mı? Uyanmadım da hani uyuyorum hala. Tuvalete gidiyorum. Tuvalete gittim işiyorum sanırım ben annemle babamın ayakkabılarının üzerine işe.
Annem de uyandı. Annem de böyle her felakette uyanan bir insan böyle. Hani sanki böyle şey Spider-Man'in var ya böyle örümcek hisleri böyle. Annemde de aynı şey var. Annem bir felaket olurken böyle bir anda uyanıyor. Bak böyle falan diye kalkmış böyle, ondan sonra bağırmaya başlamış. Ben bir korktum. Ama neyse küçük çocuktum. Ama hala hatırlıyorum bu konuyu. Ayakkabılığı da hatırlıyorum yani. Çok travma oldu bu olay. Küçükken çok kötü bir çocuktum ben ya. Çok pis bir çocuktum. Neyse arkadaşlar, şu anda pis değilim ama böyle olduğumu düşünmeyin. Ben şu anda hani bu kadar rahat bir şekilde söylüyorum ama yanlış anlaşılmasın lütfen. Alaçatı'da altıma sıçmıştım. Bayağı ishal olup şarıl şarıl sıçmıştım. Abi Alaçatı bir de. Ben şu anda havale geçireceğim galiba. Düşündüm bir kendi başıma geldiğini. Çok kötü. Ben buna puan bile veremem ya. Düşünsene bir de birisi tuvalet sırasında bekliyor. Ay! Bu puan bile verilemez. Çok ciddiyim. Hoşlandığımın Snap konumundan karşılaşmışız gibi yapacaktım. Konumuna bakarken yakalamışım. Sen niye space koymak yerine nokta koymuşsun hepsine? İlk öncelikle yazdığın şeyi yorumlayacağım. Nasıl yakalandın ilk öncelikle? Çok korkunç. İkinci olarak da ay, hiç böyle bir şey başıma gelmedi. Kimse beni Snap'imden takip etmedi çünkü ben Snap kullanmıyordum. Çok korkunç bir uygulama bence. Asla sevmiyorum. Her an yanlışlıkla birine bir şey atabilirmişim gibi hissediyorum. Bir de attığında silemiyorsun. Çok korkunç. Ağzımdan osuruk sesi çıkardım. Herkes güldü ama ağzımdan çıkardığını inandıramadım. Abi çok üzücü bir şey. Çok ciddiyim. Çok kötü. Bir kere de benim... <laughs> Abi benim anılarım niye bitmiyor? Ben bir tane anı anlatırım. Ondan sonra sizin rezilliklerinizi okurum diye düşünüyordum. Ben bu video bak şu anda 25 dakikadır video çekiyorum. 25 dakikanın zaten 15 dakikası benim anlattığım anılardan oluşuyor ve ben de rezilliğime rezillik katıyorum ve bunları da size anlatıyorum. Bir de çok güzel. Her neyse. Ben arkadaşlarımla beraberiz, tamam mı? Kimin osurduğunu bilmiyorum ama var ya, hakkımı helal etmiyorum ona. Hemen hemen kendini belli etsin. Bendim o diye söylesin abi. O kadar hakkım yendi ki. Arkadaşlarımla oturuyoruz. Birisi osuruk ama sessiz bir osuruk. Leş gibi koktu. Öyle böyle değil ama bak var ya, çok kötü kokuyor. Gruba en son giren bendim. Hepsi benim üzerime atmaz mı suçu? Ama ben osurmamıştım. Ben osurmadım.
Çok var ya, kendimi çok kötü hissettim ya. Bir restoranda erkekler tuvaletine girmiştim. Herkes bana bakıyordu. Hemen özür dileyip çıkmıştım. <gasps> Ben de bir kere yanlışlıkla kızlar tuvaletine girdim. Ya <laughs> benim arkadaşlarımın suçu bu ama. Bana arkadaşlarım dediler ki bu tuvalet hem kız hem erkek tuvaleti. E ben de saf salak bir şeyim, beni biliyorsunuz. <laughs> Gittim abi, girdim tuvalete. İnsanlar bana bakıyor böyle tuvalettekiler. Ve tuvalette de kadınlar var. Böyle kadın baktı böyle, ondan sonra çıktım ben. Elimi yıkamak için girdim bir de tuvalete. Ha, şey de değil. Ondan sonra çıktım. Kimse bana laf söylemiyor ama. Çıktım. Bunlar yere yatıyor, gülüyorlar, görmen gerekiyor. Sonra anladım. Başımdan bir kaynar sular indi. Abi unutamıyorum ve bu yeni oldu. Covid'den hemen önce falan, ben 10. sınıftayken falan yani. Bir kere düğünde bir adamı amcam sanıp ne haber lan tipsiz deyip patmış. Ya hayatım, sadece bir şey <laughs> söylemek istiyorum. Senin amcanla nasıl bir ilişkin var? Merak etmek istemiyorum ama <laughs> çok korkunç. Çok korkunç. Tamam. Evet arkadaşlar. Çok fazla itirafınız var. Hepiniz benden daha rezilsiniz. Ben de sizden daha rezilim. İkimiz de zaten hani gerçekten yaşayabileceğimiz bütün rezillikleri yaşamışız yani anlayacağınız üzere. Bundan dolayı bence üzülmemeliyiz. Hayat devam ediyor sonuçta. Yani diyecek çok da bir şeyim yok çünkü gözümün önünde o kadar rezil şeyler var ki part 2 yapalım onu da. Çünkü burada 28 sayfalık ve her sayfada 8 tane itiraf var. Ve hepsini okumam bir videoda, bak daha kaç tane okudum? 8 tane 9 tane okumuşumdur. Yarım saat olmuş video. Benim daha bunu editlemesi var. Ondan dolayı ben de insanım diyerekten bu videoyu sonlandırıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gitmediyse de çok kırılırım. Çünkü yarım saat boyunca ben bunu çektim. Bir de üzerine bunun 1,5-2 saat editlemesi var. Ondan dolayı lütfen emeğe saygı diyerekten hemen bir like'ımızı esirgemeyelim. Yorumumuzu yapalım. Beni ne kadar seviyorsunuz? Benim rezilliklerim hakkında ne düşünüyorsunuz? Bunu gelip yorumlara belirtirseniz de çok sevinirim. Hepinizi öpüyorum. Part 2'de görüşürüz.